Yeni bir rhyme buldum Michael. Yeah, Pineapple Jungle. Oğlum hype oldu Kuiper. Benim Mike oldu sniper. Yeniden doldurdum pipe'ı. Duvarları doldursun writer. Hayatta Street Fighter. Betleri uppercut Tiger. Sever West Coast Love Rider. Naber baygın seni aygır. Dağda hep bize Survivor. Kalashnikov Zigzagger. Saydırdım rhyme'lar benim. Her şeyde bir hayır vardır. Nakarat sakat bırakır. Haş ile kafanı yardım. Sigaraya sardım, balkondan kendini saldın. Ben seni tutmasaydım, toprakla tanışsaydın. Çakmak gazı belayı çok güzel ayrıştırır. O yüzden bizim yanımıza ateşle yaklaşmayın. Çok fazla rap dinleyin, bizle inatlaşmayın. Tavsiye ediyorum bireysel silahlamayı. Sordum tanımadı Azrail. Ne çete ne mafyayı, emlak zengini ayı. Babanın amına koyayım. Sokak sokak alarm. Helal haram, nerede benim param? Karanlıkta ara, her gün bela devam. Devam devam devam. Sana evham kokan ara sokaklardan selam. Sokak sokak alarm. Helal haram, nerede benim param? Karanlıkta ara, her gün bela devam. Devam devam devam. Sana evham kokan ara sokaklardan selam. Bütün işlerim gitti.